Hayır, kalkış gününe and ederim. Kalkış, ayağa kalkış. Yani insanların dirileceği gün.
İnşallah.
Aynı zamanda İslam'ın canlanacağı, bütün İslam aleminin ayağa kalkacağı gün, ona da işaret eder inşallah. Ve yine hayır, kendini kınayıp duran nefse de and ederim. İnsanın kendini eleştirmesi, nefsini temize çıkartmaması Müslümanı veli karakterli yapar, üstün hale getirir. Akıllı ve sağlıklı hale getirir, kendini kınaması. Kendini yüceltince hasta oluyor, delirir. Kendini kınadığında, nefsini eleştirdiğinde yücelir, açılır, akıllı olur. Ancak insan önündeki sonsuz geleceğini de fucurla sürdürmek ister. Yani fıtratında var. Fucurla.
Evet.
Allah'a zıt hareketler yaparak, Kur'an'a zıt hareketler yaparak devam ettirmek ister. Mesela enaniyet, gurur, kibir, büyüklük hissi, terslik, yalan söyleme, harama girme, her türlü Kur'an'a zıt hareket. Bak, ancak insan önündeki sonsuz geleceğinde fucurla sürdürmek ister. Fıtratında var. İnsan bu, bu özelliğine karşı direnecek.
İnşallah.
O zaman e, sevap kazanıyor. Kıyamet günü insan o gün kaçış nereye der? Yani artık kıyamet başlamış. Kaçmak istiyor ama kaçış nereye demesinin nedeni kaçacak yer yok. Mesela bir tarafa doğru kaçıyor, orada yanmış vaziyette. Oraya kaçıyor, orada yan. Havaya bin, uçağa binse uçak da felaketin içine gidiyor. Kurtuluş yok.